Burada bir konaklayayım. Ya kullanacak yer arıyorum, o da bulunmuyor. Ha, şöyle. <sighs> Hadi ya, niye öyle yavaş oluyor? Ah, dayanamayacağım. Geliyorum tavuklar. Korkmayın. Sizi yemeyeceğim. İlk önce pişireceğim, ondan sonra yiyeceğim. Yani sizi yemeyeceğimden kasıt sizi öyle yemeyeceğim. Anlaşıldığı için karne var zaten yani. Ne gerek var söyleme, değil mi? Ee, burada da kuzular. Ha gibi git. Ve kardeşim. Kuzular dolu, onlar da et vermiyor. Ne tuhaf oyun ya. Yeni versiyonlarda veriyormuş ama şimdi uğraşamayacağım yeni versiyonlarla. Böyle iyi, ben eskisini seviyorum. Hmm. Hmm. Üf, ne yapıyorum ya? Yemek aramaya gittim. Bak, tavukları da bulamıyorum. Yani ne demek? Hınzır için cevaz var. Yani bu oyunda tabii. Tövbe tövbe. Ne diyorum ben ya? Ne cevazı? Öyle de oyunda her şey yerine. Oyun için yenmiyor musunuz? Ya bu ne? Akşam olacak. İyi ki üç tane şey var. Şimdi evimle kaybedeceğim ben çok kaybı yerlerini. Aha. Bu ne ya? Bu ayı hiç görmedim. Değişiyor hep. Bir bütün oluyor. He, ondan yoktu dedim. Uf, dolunay. Hemen yerimi bulmam lazım. Yemek artık sabahtan arıyorum. Şimdi yerimi nereden bulacağım?
Gençler. Oldu gece. Ben yerimi buldum. Gençler çok karanlık, kendim göremiyorum. Durun bir. Stand açık mı? Ha. Ee, niye öyle karanlık? Ha. Ulan şöyle yapalım bir. Hmm, yakaladım. Başka bir şeyim yok. Üf. Tamam. Şöyle aşağıdakileri alalım. Ha. Ne oldu? Şöyle. Şöyle kapattık mı? Ee, şimdi yatak nasıl yapacağız? Ne olmuştur? Al bir tane daha yap ya. Ha, şunu nereye koyalım? Ha, açılıyor her şey. Niye açılıyorsunuz, manyak mısınız? Olmadı ya. Hı. Daha ağaç var, ne açılıyor? Yandık ya. İyi. Burada bari et kızartma. Ya, yemek yok. Ne yapacaktım? Hı, yatak. Hmm. İşte şundan işte. Al size yatak. Hı, nerede yatacağız? Hı. Allah Allah, her taraf açılıyor ya. Olsun artık. Ölürsek. Ne yapalım? Bir şey olmadı. Allah'a şükür. Hiçbir şey olmadı. Yaşıyoruz. Ne oldu? Yaşıyoruz. İş yapamazsınız. Hiçbir şey yapamadınız.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kırdık. Yatağımızı şöyle yaslanalım ağacın arkasına. Oh. Sen gelmiş şuraya. Bakın ne yapacağım şimdi. Dolduracağım eşyalarını. Her şeyden üç tane. Şundan üç tane alalım bari. Ee, Allah. Başka kalmadı ya. Şundan bir tane yeter ya. Bir tane ondan. Ve iki tane de şundan. Bir tane daha var zaten. Heh. Bunların şey değişmemiş ama olsun. Bu kadar da olacak yani. İyi. O zaman şu ağacı da şuraya dikelim. Bu ne ya? Tuhaf görünüyor. Hı. Biraz canlı olalım ya. Ne oluyorsun? Gençler. Ee, şimdi şunu kazmaya hemen şey yapalım. Hemen bir ev yapalım ilk önce. Ve onu da nasıl yapacağımı biliyorum. Yok ya, aynısını yapalım. Taşlı güzel görünüyordu. Heh, şimdi taş kazmaya gidelim. Aha. Neredesiniz? Nereden geliyor ses ya? Bir yerden sesler geliyor ama. Şöyle aşağı ineyim bari. İyi bari burada biri yok. Hı. Aha, kuzu da benim. Bu, bu sağlammış. Bu yer o zaman benim olsun. Durun hemen. Yok. Nasıl yapalım? Bir kazmaya başlayalım da düzeltelim şunları. Şöyle. Çok güzel yer yapacağım burasını ya. Ha. Hı. Üç gün oldu. İyi. Şimdi, ha, şunu kullanalım. Burası da merdiven gibi ama.
İyi gençler. O zaman neresi ya? Aha da o kadar. Ah, bir şey olmaz. Hücum var.